Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Malumunuz sekiz Eylül iki bin yirmide şiddetli baş ağrısı ve ateşim nedeniyle, e, P C R testi yaptırmış ve sonucumuz da pozitif çıkmıştı. Aile fertleri olarak da hem eşim hem de çocuklarım da pozitif çıkmıştı. Bu süreçte başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere, e, tüm sağlık ekipteki arkadaşlar, başhekimimizden odayı temizleyen herkese kadar çok yakından bizimle ilgilendiler. Bu açıdan sağlık çalışanlarımızın, e, fedakarlıklarını, bu süreçteki azimlerini, kararlılıklarını yakından gördüm. Hepsine canı gönülden ailem adına teşekkür ediyorum. Ve son süreçte de görüyoruz ki sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet oyla-, olaylarına da üzülerek şahit oluyoruz. Bu olayları da kınıyoruz. Diliyoruz sağlık çalışanlarımız bu fedakarlıklarının, bu gayretlerinin karşılığını, e, ileriki süreçte vatandaşlarımızın şükran ve saygı dolu duygularıyla alacaklardır. Ayrıca bu süreçte bize büyük destek veren Sinop Valimize, e, canı gönülden teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz aile fertlerimiz olarak. Yine bu süreçte bizleri arayan, mesaj atan, Türkiye'nin dört bir tarafından başta görev yapmış olduğum Gülnar, Nurhak, Beytüşşebap ve Ayancık olmak üzere ülkemizin dört bir tarafından arkadaşlarımız, akrabalarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız hem mesaj attılar hem de aradılar. Buradan da hepsine cevap verdik, vermediklerimiz de oldu. Buradan da hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Onların duaları, onların bize vermiş olduğu bu, e, destek hakikaten bu iyileşme sürecimizde bizim en büyük, e, dayanağımız oldu. Kendilerine bizi arayan, soran, bize sevgilerini ve saygılarını sunan herkese şükranlarımı sunuyorum. E, son olarak şunu belirtmek isterim ki koronavirüs aldığımız tedbirlerden daha büyük değil. Bizler bu zorunlu karantina sürecini sağlıklı bir şekilde ailemizle beraber sağlık çalışanlarımızın vermiş olduğu destekle iyi bir şekilde atlattık. Ama ve lakin kimin nasıl etki ile karşılaşacağı belli değil. Bu süreçte olumsuz etkilenmemeniz için Cumhurbaşkanımızın da ifade etmiş olduğu temizlik, maske ve mesafe kuralı olan tamama ca-, e, hep beraber riayet edelim ve bu süreci sağlıklı ve huzurlu bir şekilde atlatalım. Hepinize iyilikler ve güzellikler dolu bir ömür diliyorum.